Evet arkadaşlar merhaba. Ee, bugünkü videomuzda telefona ses gelmeme sorununu gidermeyi öğreteceğim size. Şöyle bir sorun. Ee, karşı taraftan arama geldiği zaman veya siz aradığınız zaman e, ahizeden ses gelmiyor ama hoparlörü aldığınız zaman ses geliyor telefondan. Yani bunun sıkıntısı demek ki ahizede. Bunu gidermek için şöyle bir diş fırçasına ihtiyacınız var. Bir de şöyle bir kolonya ihtiyacınız var. Diş fırçamızın ucuna biraz kolonya döküyoruz. Ama çok değil. Yani çok ıslatacak bir şekilde değil. Çok hafiften, çok hafif bir ıslah yetiyor. Islahımızı döktükten sonra ahizeyi şu şekilde ıslatıyoruz. Gelecek şekilde. Daha sonradan havlumuza kuruluyoruz. Ve bunu tekrar yapıyoruz. Bu sırada telefonunuzun kapalı olması e, daha iyi olur. Yani ben açık bıraktım ama kapalı tutarsanız daha iyi olur. Çünkü içindeki elektrikli metal parçalar hmm, kısa devre yapabilir. Bu şekilde kurutun. Ses gidecektir. Ses sorununuz daha sonra çözülecektir yani. Dediğim gibi aradığınız zaman, bir kişiyi aradığınız zaman veya sizi aradıkları zaman hoparlörü almadan ses gelmiyor. Asıl sorunumuz bu. Yani başka bir sorun değil. İşte ses gelmiyor, ses açılmıyor, sesim gitmiyor falan filan sorunu değil yani. Asıl sorunumuz dediğim gibi ahizeden, hoparlör almadan ahizeden ses gitmiyor veya ses gelmiyor. Bu sorunumuzdur.